Peki bakalım. Ve veda zamanı. Bana göre dünyanın en uyarı içeren cümlesi yeter artık. Özellikle de E ile başlayan, eh ile başlayan versiyon. Yeter artık. Çok ciddi uyarı içerir. Ve ne yazık ki çoğumuz yeter artığı ciddiye almayız. Sırf sevgisinden dolayı her şeye katlanan o insanların sınırını zorlarız, yaparız. En sonunda bize yeter artık derler. Bu bir uyarı cümlesidir. Çünkü sevgi sonsuza kadar devam eden bir şey değildir. Sevgi tahammülün bittiği yere kadar devam eder. O yüzden bu akşam programı böyle bitirelim. Lütfen kimseye yeter artık dedirtmeyin. Dedirttiyseniz de bir daha o insanlardan sevgi beklemeyin. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.